Şimdi çıktım evden. Bugün Brütüs'ün nişanı var. Kaşımı aldırmaya gidiyorum. Artık bunlar ayıp şeyler değil, ne yapalım? Dur. Ama Damla'da hazırlanacağız bugün. 12 gibi falan alacak bizi evden. Ay ne kadar güzel esiyor. Bildiğiniz bütün mahalle kuaförlerini unutun. O kadar güzel alıyor ki altın oran halt etmiş. Şimdi oraya gidiyorum. Önce bir Esim'den ayakkabı alacağım. Bir ayakkabı vardı ondan. Onu alacağım. Oradan sonra kuaföre gideceğim. Sonra eve gelip bir şeyler atıştırıp hazırlanıp direkt Damla gelir zaten. Anca hazırlanmış olurum Damla gelene kadar. Esim nerede bu apartman <laughs> böyle hep korkutmuştur. Çok geriliyorum. Bir şey olursa kamerada kanıt olsun gerçekten. Hemen yukarı çıkayım. Ben de insanlar niye bana bakıyor diyorum. Bıçakla çıkarsam herhalde bakarlar. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Ne yapayım? Günaydın.
Günaydın, hoş geldin.
Gülsen abla nerede?
Senin oğluyla bir aşağı kadar indi atmosfere.
Gelir mi peki?
Gelir.
Tamam, bekliyorum o zaman. Size o kadar övdüğüm mahalle kuaförüm yoktu. Bayağı bekledim bu arada, bir yarım saat falan ama gelmedi, işi varmış onun da. Yani işini bitirse mutlaka gelirdi de gelemedi işte. Aldıramadım. Başaramadım. Selen'e kitleyeceğim. Selen halleder. Damla geldi. Hoş geldin.
Videoda mıyız şu an?
Evet.
Hiç haber vermiyorsun. Bak biraz evet.
Bugün nişanımız var. Heyecanlı mısın?
Ben bilmiyorum, ben bayağı heyecanlıyım ya. Niye böyle oluyor?
Gerçi sen bayağı tecrübelisin. Gerçi ben de tecrübeliyim de.
Evet. <laughs>
<laughs> Bunu diyen de.
Yani izdivaç tecrübesi denince de biz.
Gerçekten biz...
Sen, dur dakika, ben müziği kapatayım. Sen telif yeme.
Evet, telif yemeye biraz alışkınız.
Evet, sen telif yeme.
Az önce diyor ki Keçiören'de diyor nasıl araba sürülür diyor bilmiyorum diyor. Nereden nereye gideceğim bilmiyorum diyor. O sırada
<laughs> Araba kullanmayı Keçiören'de öğrendim. <laughs>
ve 25 yıldır Keçiören'de yaşadı yani. Şov yapıyor.
Evet, farklı kültürler arkadaşlar.
Selen'i de aldık şimdi. Devam ediyoruz. Selen şimdi sana bir şey itiraf edeceğim kanki. Ben dedim ki Selen dedim o kadar yüce gönüllü bir insan ki. <laughs> Selen şokta şu an ne duyacağını bilmiyorum. Ben de kuaföre gitmiştim ya, Gülsen abla yoktu. Selen dedim kaşımı alır.
Ya alırım canım sağ olsun.
Bak görüyor musunuz ya? Görüyor musunuz ya? Ben dedim Selen alır diye.
Ben de bir şey isteyeceğim sandım. Ben ne sandım biliyor musun? Bize yemek yapar diyeceğini sandım.
Ha. <laughs> Selen Hanım bize neler yaptınız? Şöyle kaldı ve yok yok.
Çünkü alışkanlık yani.
Damla yemekleri dünden hazırlamış ya.
Evet, hazırladım hepsini.
O yüzden gerek yok. Teşekkür ederiz.
Doğru. Ne demek efendim?
Tatlı olacak. Ya peki
Yani neden bu kadar yüksek yapılıyor ki? Hani zaten
müteahhit kazansın diye. Tipimi kapatmaya çalışıyorum. Gözüme bant çektim şu an, evet. Tipimi göstermek.
Boşver, hepimiz çirkiniz.
Biz geldik arkadaşlar.
Siz bir de şimdi hazırlandıktan sonra görün.
Evet, Süreyya Hanım'a muhteşem bir
Aynen. <laughs> Çok çirkin.
Katırlarla geldiniz buraya. Neler hissediyorsunuz?
Ya aslında biz alışkın değiliz böyle köy yerlerine gelmeye ama yapacak bir şey yok.
Köy hayatına.
Arkadaşımız oturuyor sonuçta.
Aynen öyle.
Seni de görürüz köy hayatı.
Geldik, ne yapalım?
<laughs> Bir haydi olursun.
Alp dağlarında gezerken.
Aynen. Anahtar çantamda ama.
Çantam bende.
Devam edin isterseniz.
En sevdiğim görüntü.
Böyle bırakıyorlar mı?
Ne aldın lan gene?
Aramadım ya, bazen arıyor da. Ya kanki ne aldıysam senin linkinden almışım.
Doğru.
<laughs> Sen biliyorsundur yani.
Merhaba. Habib burada mı?
Evimize hoş geldiniz. Kapısı yok. Evimize buyurun efendim. Değişik bir şey. <laughs> Vardı. Yeşilin altına da şu an
Anladım.
ay bu da çok mu sade oldu? Hiç benlik değil ya şu an.
Bakalım.
Fazla sade olacak bana. Şu bana çok sade olacak arkadaşlar.
Sana çok sade kanki.
Bir tane taşlı var, onu bulmalıyım.
Benim ayakkabım buna benziyor bu arada.
Yani bilmiyorum, bu da olabilir de benim için çok istemiyormuşum gibi mi olur onların <laughs> evlenmesi?
Bir taşı parıltısı yok ya, o çok rahat edemez.
Az taşlı hissettirdi.
Şu saçı nasıl halledeceğiz?
Bakalım.
Biz neler halletmedik kanki, hallederiz.
Emin misin?
Eminim. <laughs> Şey vermiş. Dilber.
<laughs>
Arkaya o müziği koymam yok. Bakalım.
En azından taşı var.
He evet.
Olur.
Bu güzel.
Güzel.
Rahat da.
Aynen.
Tamam.
Evet, alabilirim maşayı oradan. Bu taraftan. Biraz öne gidebilir miyiz? Hiçbir şeye de itiraz edemiyorum. <laughs> Çünkü saçın ellerimde.
Ellerimde.
Seren'inki gibi mi istiyorsun?
Başka seçeneği <laughs> var mı?
Tamam. Yok, sordum sadece, nasıl istiyorsan öyle yapayım.
Bilmiyorum. Ben zaten çok yukarıdan değil de aşağıdan hani uçlarını da bırakacağım.
Deccal miyim ya? Heh, onu sordum.
Dağıtacağım. Daha fazla dağıtacağım yani.
O zaman uçlarını uçlarına yapayım.
Evet. O kadar dibine çıkmana gerek yok. Eğer dipleri çok şey durmuyorsa.
Anladım.
Durmuyorsa. Anladım işte, gerçek kıvırcıklar anlar beni.
Saçını yıkıyorumdur ama sesini çıkaramıyordur. Şaka şaka yapmıyorum.
Ne? Ne 3 tane alıyor? Bilmiyorum ki. Yani daha önce o pizzayla hiç yapmadım.
Seni mutfağa kilitledik de. Saçını yaptık, gönderdik.
Aa, ben bu arada oje sürecektim.
Biz de süreceğiz daha. Sen otururken sürsen aslında kendini.
İşte onun için dedim.
Alıp da gel istiyorsan.
Evet, beni bırakırsan alıp geleceğim.
Bunu yapayım da. Herkese hazırladık. Şimdi ben hazırlanacağım. Saçın uçlarını maşa yapacağım. Selen'i gösterelim size. Selen bize yemek hazırladı. Damla aslında dünden hazırlamış da.
Evet.
Biz şey dedik, aperatif bir şeyler yiyelim dedik.
Kendi seçimlere böyle şey.
Aynen, o yüzden. Selen Hanım bize neler yaptınız?
Efendim size biraz önce incecik bir pizza hamuru açtım.
Evet, çok güzel gözüküyorlar.
Evet, fırında patatesimiz var.
Kendiniz mi açtınız?
Tabii ki, tabii ki. Yani lütfen.
Elinize sağlık.
Ben hazır asla, ben hazıra çok karşıyım.
Ben de.
Evet, biliyorum.
Benim ne kadar karşı olduğumu benim son vlogumda <laughs> biliyor herkes.
O yüzden
Evet. Burada da patateslerimiz varmış. Teşekkür ederiz.
tabii.
Bizim karnımızı doyurduğun için.
Afiyet olsun efendim. Tabii ki. Ne demek?
Bu keyif şaka mı? Sadece hazırlanmak için <laughs> yarım saatimiz var. Masa hazırlamışlar. Şaka mısınız ya? Siz nişanı yapın Brutus ve Kar. Biz burada biraz keyif yapacağız.
Teşekkürler.
Hazırız.
Bizim ferihalık peki.
Gerçekten. Normalde yeşil giyecektik ama hepimiz siyaha döndük.
Gideceğin yöne basarsın kardeşim. Bu bir kural arkadaşlar, bu bir kuraldır.
Seni kötü yapar sana.
Evet, asansörde gitmek istediğiniz yöne basarsınız.
Bunu unutma.
Sena nereye bastı?
Ne ya? İkisine de bastım garanti olsun diye. Parklar beni hep korkutmuştur.
Ama
Çok yargı izlediğim için sanırım. Hep cinayetler otoparkta işleniyordu da. Oo Selen Hanım. <laughs> Dekolteniz benim benden al.
dekolteli elbisem yok benim.
<laughs> Aslında yok.
Şimdi ben asla giyinmedim.
<laughs> Aynen. Şimdi Selen'e attık arkaya. Gidiyoruz. İki araba şekilde sığmadık. Bir 40 dakika falan yolumuz gözüküyor. 40 dakika sonra Brutus'la Koray'ın yanında olmuş oluruz.
İşte gerçek vloggerlar böyle her şeyi hatırlatır.
Kendi belli eder. Kendi belli eder. Artık ben de YouTube'dayım ya. İrem'e çevireyim. Merhaba.
Merhaba.
İrem? İsim nedir?
Elif.
Elif. Yine bir nişandayız. Ne hissediyorsunuz? Bana onu söyleyin.
Ne hissediyoruz? Ben çok mutluyum çünkü kız tarafı erkek tarafı ikisi birdenim ama çok da ben kız tarafıyım.
Evet. <laughs>
Ben oğlan tarafıyım tamamıyla.
Ben tamamıyla kız tarafıyım. Hiç oğlanla hiçbir alakam yok. Oğlan benim satış. Oğlandan nefret ederim falan.
Oğlanları sevmem zaten.
Çok, çok severim onları da. Çok mutlu olsunlar.
İnşallah mutlu olurlar.
Diyorum.
Darısı isteyen herkesin başına.
Oğlan bizim, kız bizim.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Güzel düşünüyoruz.
Siz ne tarafısınız?
İyi hissediyoruz.
Biz erkek tarafıyız.
Biz evet erkek tarafı olarak.
Nasıl ya? Nasıl erkek tarafı olabilirsiniz?
Ben damadın
Koray'ın arkadaşları.
ama Damla'nın da arkadaşısınız.
Ha tamam.
Ama Merve'nin <laughs> Merve'nin değil mi?
Damla'nın.
Yanlış mı geldi?
Asla bir alaka seviyesi bulamam.
Gergo.
Değerli misafirler, değerli arkadaşlarımız, gerçi benden büyük kimse yok, bir Allah var. Çünkü ben 84 yaşındayım. Hepinizi öpüyorum, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tek tek söylememe gerek yok. Kısa ve öz bir şeyler konuşacağım. Zamanınızı fazla almak istemiyorum. Kulağıma bir fısıltı geldi. Bir baktım ki gecenin 11'inde kapı çalındı. Dede, ben birine gönlümü kaptırdım. Bana bu kızı ister misin diye. Aynı gecenin sabahını beklemeden devam ettik. Benim 4 torunum var, 2 evladım var. Hepsi de canım kadar kıymetli. Hepsi de gönlüm kadar içimden gelen bir aşkla onları severim. Ama birini daha katmak istiyorum. Sizin evladınız olacak, sanıyorum ismini de Merve. O da bizim bir evladımız, bir canımız, ciğerimiz olacaktır. Size şu sözü veriyorum Allah'ın izniyle. Gözünüz arkada kalmayacaktır. Hemen hemen konuya giriyorum. Çünkü tatlılar erimeden yemek için. Hiç alkış yok ya. Vallahi billahi hiç alkış yok ya.
Fatma verildikten sonra yiyemezsiniz. Ben Allah'ın emri, Peygamberin kavli üzere Merve kızımı evladımız olarak oğlum Furkan'a istiyorum. Ama hayır cevabını istemiyorum. Kesinlikle evet, evet diye cevap vermenizi istiyorum.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle gençler de birbirini sevmiş, bize de evet demek düşer. Hayırlı uğurlu olsun. Allah mesut bahtiyar etsin.
Biraz daha erken gelemediniz mi? Ha? Niye geç geldiniz?
Hocam işten geç geldim. Ne yapayım?
Olabilir. Hepimiz işten geldik, çalışıyoruz.
Yolu karıştı.
Biz de karıştırdık bu arada. Ne hissediyorsunuz?
Çok duygusalım.
Ne hissediyorsunuz?
Neyle alakalı?
Brütüs Koray.
Mutluluklar dilerim.
Açık ve net. Duygusal hiç beklemezdin değil mi?
Efendim?
Hiç beklemezdin.
Evet.
En son evlenir diye düşünüyorduk yani.
Yoktu.
Kim vardı?
İkinci sırada da ben yoktum.
Benim sıralamam.
Senin sıralaman tuttu.
Sen, Selen ondan sonra sen. Selen ondan sonra.
Selen benden önce mi? Allah kahretsin ya.
Brüt Selen Sena diye sıraladım.
İnanamıyorum ya. Kanki ne diyor ya?
İrem'den ümidim yok dedi. Sen duydun mu?
Ben diyor sondan bir önceymişim.
İrem'den ümidim yok dedi.
Yani.
Senin yine bir umidin var.
Ben hep öyle hissediyorum. En başından beri öyle hissediyorum. Başından beri öyle hissediyorum.
Hiç bana dair ümidin yok yani.
Yok sen sıraya koymadın. Allah kerim. Bir evliya mevliya.
Ama ben bu gidişle seni de evlendiririm gibi.
Çiftimizin nişan merasimine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Şimdi alkışların en güçlüsü çiftimiz için geliyor.
In a small town where the river flows slow, there's a sadness in the wind that starts to blow. I thought our love was as solid as a stone, but now you're gone and I'm here all alone. We used to walk hand in hand down that country road, talking about the future, watching our love unfold.
Nişan bitti.
Halimize bak.
Halimize bak, eser yok. Süreyya'nın muhteşem değişimi. Güzeldi ama.
Güzel de eğlendik.
Bu da kapanış videosu olsun. Ömür boyu mutluluklar diliyoruz Merve ve Koray'a.
Olsun. Aynen. Çok mutlu olsun.
Çok mutlu olsunlar. Boy boy çocukları olsun.
Çok mutlu olsun.
Futbol şeyi kursunlar.
Takımı.
Futbol takımı kursunlar. Ömür boyu mutluluk diliyoruz.
Aynen.
Huzur hiç peşlerini bırakmasın.
Evet.
Darısı isteyenler olsun.
Amin.
Selena olsun.
Amin.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayanlar.
Ben aboneyim.
Hayır, olabilir diyeceksin.
Aa, olabilir.
Tekrarlıyoruz. Abone olmayanlar videoyu beğenenler de like atabilir.
Olabilir. Lütfen.
İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.